Arkadaşlar gerçekten su çok soğuktu. Nasıl bir tepki verdiğimin farkında bile değilim bu arada. Çok çığlık atmadım değil mi?
Attın.
Çok mu fazla attım? İstemeden oldu. Kulaklarınız için özür dilerim şimdiden. Zaten sesim bir tık kötü çıkıyor. Neden bilmiyorum. Ama şu an Alman usulü suyumuza da girdik ama bir ıhlamur içelim.
Hepsi geçecek.
Türk usulü bir ıhlamur içelim. Şu an ısınıyorum biliyor musunuz?
Güzel bir his ama değil mi?
Garip bir şekilde, garip bir şekilde ısınıyorum şu an.
İyi bir his.
Hani o az önce çektiğim acının şu an sefasını sürüyormuşum gibi hissediyorum.
Bir kere daha gir.
Olmaz.
Bir daha mı?
Bir daha giremem <laughs> sen de. Yani o yüzden sıcak bir ıhlamur yapalım bence.
Yok.
Ben bize sıcak bir ıhlamur yapalım gel.
Yap.
Sonra saunamıza gidelim.
Hmm.
Sonra mis gibi bir gün geçirelim. Hadi let's go. Evet, sudan çıktık. Ben bir tık üşüdüm ama olsun. Bu yıl hasta olmayacağım.
Şimdi iyisin ama.
Bu enerjiyle devam edeceğim. Gerçekten bu arada az önce çığlık attım. Sesim bir tık farkındaysanız şeydi benim. Ee, böyle gıcırtı sesi gibi böyle boğazımda bir şey vardı. Şu an o yok. Şu an sesim daha temiz çıkıyor böyle.
Değil mi? Atmışsın.
Sanki iyi geldi ya böyle. Yani bence güzel bir şey. Denenebilir.